Burada benim canlarım, kardeşlerim yatıyor. Her biri vatanperver, büyük yürekli insanlar. Sen bir asa için onları öldürdün. Sana emri kim verdi?
<laughs> Alemdar, ben emir almam. Emir veririm. Asa sadece bir araçtır. Amaçlar araçlardan büyükse zafer yakındır.
Senin için yakın olan tek şey ölümün.
Bu hareketine pişman olacak kadar bile yaşamayacaksın Alemdar.
Bakalım kolların da çenen kadar kuvvetli mi?
Alemdar, benim derdim seninle değil. Bütün her şeyi Babil devletini yeniden kurmak için yaptım. Strictly business. İş icabı. Ama sen meseleyi kişiselleştirdin. O yüzden öleceksin.
Seni öldürdükten sonra da sevdiklerini bulup ortadan kaldıracağım.
Buna fırsatın olmayacak. Çünkü seni ellerimle öldüreceğim.